Sevgili takipçilerim, Sarısıvat köyündeyiz Biga'nın. Yolumuz burası. Köye yüz metre. En son eve köye yüz metre. Köy çok güzel bir tepeye kurmuş. Ama resmi yolumuz burası. Muhteşem bir manzarası var yani buranın. Şimdi size onu göstermek istiyorum. altı bin yüz metrekare burada. Çok güzel köyün yanında. E, otlar şimdi biraz kurumuş ama bu sizi aldatmasın. Muhteşem bir manzara, muhteşem bir doğa var burada. Ee, alttaki ova yemyeşil. Bakın. İnanılmaz güzel bir manzara var burada. Bu meşe ağacın altında kim oturmak istemez? Masasını kurup buraya tam sınırda bir meşe ağacı var. Bu meşe ağacı her şeye değer. Bakın, inanılmaz bir manzara. Yemyeşil ormanlar, doğa, çam ormanları, meşe ormanları bakın karşımızda. Biga'nın güzel köyleri, Biga'nın dağ köyleri, Biga'nın ova köyleri güzeldir. Burada deniz havası var, denize yakın. Biga'ya burası yaklaşık yirmi üç yirmi beş kilometre bir yer. Bu gördüğünüz sevgili takipçilerim, bu gördüğünüz Biga Çan, Çanakkale yolu. Bu gördüğünüz yol, o yola buradan çok rahat seyredeceksiniz. Gelip geçen arabaları. Bu manzarayı, bu doğayı on iki ay yirmi dört saat boyunca bu güzellikleri seyredeceksiniz. Buraya ne olur? yüz metre köye. Önce e, buraya suyu getireceğiz. Ya da burada suyu bulacağız. Ki vardır, köye çok yakın su.
altı dönüm, beş dönümden fazla olduğu için buraya meyve ekeceğiz. Tek tip meyve ve yüz elli metrekare, yüz altmış metrekare burada güzel bir iki katlı ev yapacağız. Bu manzarayı da doya doya bu vadide seyredeceğiz. Gerçekten çok güzel bir vadi, çok güzel bir coğrafyadayız. Kaz Dağları manzaralı. Bu gördüğümüz dağlar Kaz Dağları. Çan'dan başlar. Biga'dan sonra Çan ilçesi. Bakın şu karşıki dağlar, bilmeyenler için söylüyorum, Kaz Dağları. Buralar Kaz Dağları'nın etekleri. Yenice, Çan'dan bir başlar Kaz Dağları ta Çanakkale'ye kadar, ta Asos'a kadar dayanır. O nedenle burasını şimdi havadan da bu bölgenin durumunu size göstereceğiz. Çok verimli toprak yapısı olduğunu söyledi. Köylerle sohbet ettik. Bu köyde her şey yetişiyor dediler. Bakın gerçekten toprak bir sürüldüğünde, bu otlar biçildiğinde inanılmaz güzel olur burası. Sevgili dostlarım, bakın ileride de bir tane meşe ağacımız var. Yine sınırımızda. Çok güzel bir, o da çok güzel bir meşe ağacı. Ama burası manzara olarak ee, çok iyi bir konumda bir yer. Bakın hemen üst tarafta köyün en son evleri bile buradan kendi arsamızdan dahi görünüyor. İmar sınırında, imarın yanında bir yer burası. Köyün dışında olmak isteyenler, kafa dinlemek isteyenler, benim de böyle bir yerim olsun. Ben de köyün dışında, şehre yakın, ulaşımı kolay olsun diyorsanız, manzarası güzel olsun, havası temiz olsun, manzarası güzel olsun diyorsanız tam da aradığınız yer burası sevgili takipçilerim. Şimdi fiyatını açıklamada yazacağız. Burası çok yakın bir arkadaşımızın. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Fiyatını açıklamada yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili takipçilerimize en derin selam ve saygılarımızı sunuyorum. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Fiyatı uygun. Böyle yerler bulmak, hele ki köyün yanında, hele ki böyle bir manzarada yer bulmak çok zordur. İyi seyirler diliyorum. Bizi izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Yeni abonelerimizi bekliyoruz. Çok hızlı bir şekilde eee, bize güven, var. Sağ olsun, var olsun sevgili takipçilerimiz. dört yıl gibi kısa sürede çok yol kat ettik. Hepsi sizlerle güzel. Her şey sizlerle güzel. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun efendim. Hoşça kalın.